Bu dönemde yeni alışkanlıkların üzerine biraz konuşmak istiyorum. Hani bu yoktu aslında, böyle oldu. Kendi mesela şey dedi Çağatay, otel yaşantımı düzenli hayata geçirmemi sağladı dedi. Anlatabiliyor muyum? Böyle sende ne gibi değişiklikler sağladı?
Hı hı. Ee, Müge Çalış, e, otuz beş yaşındayım, e, yapımcıyım. Yani senelerdir işte hani yardımcı yönetmenlik yaptım, yapımcılık yaptım, sinema televizyon mezunuyum zaten. Aslında filmciyiz diyoruz biz. Yapımcıyım demek de saçma oluyor. Ee, İstanbul'da Bebek'te yaşıyorum. Ee, yani bu virüs bendeki en büyük değişikliği aslında dışarıdan yemek söylememek. <laughs> Yani şey, e, hani normalde de yemek yapmayı çok seven bir insanım. Ama niyeyse senelerdir hiç böyle yani özel yemekler hazırlarım işte kırk yılda bir ama böyle hani günlük hayatın içinde onu da ben yapayım, şunu da, öyle bir hayat şeklim yoktu zaten yoğunluktan ve şeyden dolayı o aslında. Sürekli bir yorgun olma hali, böyle açlığın son noktasında yemek yeme durumu falan. O düzenli bir hayat yarattı işte evde her şey daha ev yapımı. Her şey mesela organiğe inanmazdım bundan önce. Yani çoğu şeyde organiğin <laughs> sadece insanları kazıklamak üzerine <laughs> kurulu bir düzen olduğunu düşünüyordum. Hani bir yumurtadan emin olamadığım için hani yumurtayı da normal yemesek mi diye soru işareti olduğu için yumurta hariç her şeyi böyle en hani raf ömürlü şeyleri almışlığım var yani. Çünkü zaten yemek yapmıyorsun ve bir şey alıyorsun, iki gün sonra atmak zorunda kaldığın için. Hani bu böyle biraz daha doğal yaşam, işte hani daha sağlıklı, e, hani her şeyi evde kendinin yaptığı ya da işte köye gidip yumurta almalar, köye gidip salça almalar falan. Öyle niyeyse bir hani şey e, giyside de öyle, kumaşta da işte hani yüzde yüz pamuk, organik, işte geri dönüşümlü vesaire gibi böyle hani aslında dünyaya ve hayata saygı şeyim değişti. Bakış açım değişti ama bunun için, bunu böyle yaşamaya devam etmek için zamana ihtiyacı var insanın günlük hayatın içinde. Ee, o yüzden gerçekten yeni çalışma sistemi de bu böyle devam ederse ancak sürdürülebilir bir şey olacak. İşte atıyorum sabah dokuz buçuk onda ofise gitmiyorum da on bir buçuğa kadar kendimi sarkıtıyorum ki işte ne bileyim akşam eve geldiğimde yiyeceğim yemeğin bir kısmını yapabileyim ya da evle ilgilenebileyim ya da bir şeyler, yani böyle benim kendine ve slow down bir hayat. Yani bendeki değişikliği gerçekten o oldu. Ha bir de bu şey, e, hani hakikaten Çok garip tükettiğimiz şeyler var ya, dışarı çıkmak gibi. Dışarı çıktığında. Yani aslında birçok insanda olabilir ama öyle çok ilginç gelmeyebilir ama hani mesela şu anda e, hani her şey bir anda gitti deseler de bir barda çok vakit geçireceğimi zannetmiyorum. Onun yerine evimde arkadaşlarımla olmayı tercih eder bir ruh haline geçtim mesela. Hani ki normalde çok fazla dışarıda vakit geçiren bir insanım.
Ama çok iyiymiş ya gerçekten. Şey çok güzel bir sözündü. Onu belki yazmak istersin de formuna. Dünyaya ve ona saygı aa, nasıl bir cümle kullanmıştın?
Evet, hayata aynen. Dünyaya ve hayata saygım arttı aslında.
Aynen. Bence çok yani en özet şeyi bunun gibi bir şey.
Hı hı.
Ee, bir iki soru sorayım sana ama şu dünya notunu da ben alıyorum bir yandan.
Tamam. Ben de alabilirim istersen.
Evet. Ee, böyle senin mutf nedense mutfak dedim farkındaysan.
Hı hı. Çünkü çok vakit geç.
Mutfakta çekmek. Evet niye? Ya bir konuşmadık bunu.
Evet evet.
Bilmiyorum çok acayipti yani.
Ya ben bütün pandemiyi mutfakta geçirdim. Bir de terasta.
Çok acayip. Terası belki bir bakarken çekeriz. Buradan çok güzel gözüküyor çünkü bu homojen ışıkta da.
Hı hı. Evet.
Ee, peki mutfakta geçirdiğin zaman da en keyifle yaptığın yemek neydi?
Hmm, yani çok var. Pizza çok yaptım. Tavuk kanat falan öyle şeyler çok yaptım. Hamburger yaptım. Çok şey yaptım. Çok değişti. Yani bir şeyi böyle şey gibi yapmadım. Böyle takılmış plak gibi bir şey yapmadım. Yeni şeyler yaptım hep. Ama en keyifli olduğum anı hatırlıyorum. İlk pandemi başladığında, ilk eve kapandığımızda o hafta her sabah kalkıp değişik bir poğaça yaptım. Böyle sabah yedide falan. Dedim oh ne güzel ya. <laughs> Çıkmayacağız dışarı. <laughs> Evdeyiz takıl takılabildiğin kadar. Bir de mesela mesela pandemiden önce sabahları kalkamıyordum. Ve bu benim bir buçuk yıllık bir problemim. Sabahları erken kalkamamak. Ve e, evim iş yerime dibindeydi bundan bir sene önce. İşe en geç ben gidiyordum. Yani öyle bir şeyim vardı. Kalkamıyordum yani sabahları. Hep böyle hani o başladı pandemi, bir yere gitmek zorunda değilim hissi bana geldi. Ben her sabah yedide kalkmaya başladım. yedi, yedi buçuk. Bilemedin sekiz. Ki benim için sekiz bile erken bir saat yani. dokuz buçukta falan uyanıyordum. Böyle her sabah en keyifli oydu. Poğaça.
Çok iyiymiş. Erken ben de öyleydim bu arada. Erken kalktım ya. Gerçekten. Çok acayip bir şeydi. Bir rahatlık bir belki de yani.
Mesela hafta sonları bile erken kalktım.
Evet, hiç önemli. Ben şu-
Hiç şey değişmedi mesela. Çünkü hafta sonu olmadığı için ama mesela şimdi bu hafta sonu ofise çok gittim çünkü bu hafta. Mesela bugün dokuza kadar yattım. Uyanamadım yani. O dışarıda olmanın verdiği yorgunluk galiba bünyeme bir şekilde tesir ediyor yani. Na hiçbir şey yapmasam bile.
Hmm, henüz tam yeni normale dönmeden bile bu tesir.
Evet evet tesir etti.
Okey. Wow. Eee, peki şey, e, sana şey sorayım ya. Bıraktığın alışkanlıkların, gerçi konuştuk biraz üzerine, erken uyanmak, geç kalkmak yani vesaire.
Evet. Fast food'u bırakmak.
Evet. Ee, bu yemek ve şey alışkanlığın dışında e, şu an düzenli olarak yaptığın bir yeni alışkanlık oldu mu?
Hı hı. Oldu, çiçeklere bakıyorum. Yani düzenli bir şekilde çiçek bakabilen bir insan değildim. Ee, işte her iki günde bir mutlaka çiçeklerle ilgileniyorum. O bir alışkanlık oldu bende şu anda.
Çok iyi bir alışkanlık bence. Müthiş. Ee, peki şey, korkun neydi? Yani hani kapandık evlere, bir rahatladık ettik de bu seni ne endişelendirdi?
Ya beni iş çok endişelendirdi. Hani bütün bu olanlarla beraber nasıl bir hayatımız olacak? Yani biz mesleğimizi yapabilmeye devam edebilecek miyiz? Para kazanmaya devam edebilecek miyiz? O yüzden mesela çoğu insanın aksine insanlar böyle deli gibi alışveriş falan yaptılar. Böyle hani online'dan bilmem neler falan. Ben böyle vaktimi öyle şeylerle de geçirdim yani. Sürekli sepet yapıp yapıp almadım. Sepet yapıp yapıp almadım. Çünkü hani üç ay sonra da hala çalışmıyorsak <laughs> o paraya ihtiyacım olacağı benim en büyük kaygım oydu. Geceleri böyle beni geren. Ee, bir ikincisi de e, yani hastalanmak istememem aslında. Hastalanmak istemedim yani. Onu yaşamak istemedim. O yani çok acı çektiğini anlattı insanlar. O acıyı çekmek istemedim. Çünkü şey böyle bir yaşla falan olabilir. Canım çok tatlı bir iki senedir. Yani eskiden böyle hastaneye falan kendim gidebilen bir insanken artık iğne alınır yani kan alınırken bile böyle birinin elini falan tutma ihtiyacı hissediyorum. O dengesizlik var. Yani onun pandemiyle ilgisi yok. Benim kendi karakterimle alakalı. Yani iki, üç, dört sene, üç buçuk sene falan olacak bir göğüs kanseri meselesi olmuştu. Böyle göğsüme bir sürü iğne taktılar falan filan. O günden beri mesela böyle iğneden falan da tırsıyorum.
E, o yüzden şey, hastalanmak istemedim yani. Hastalanmaktan korktum. Çok düz, basit bir şekilde.
Bir şey var mı? Çık- çıkmadı değil mi?
Yani bir kitle çıktı ama hani şey çıkmadı. Temiz çıktı falan filan. Hı hı. Ama böyle hani o böyle oraya girdiği, yani o iğnenin hani nereye girdiğini görmek önemliymiş galiba <laughs> hayatta. Garip garip bir yerlerine soktukları zaman bir şeye dönüşebiliyormuş yani. otuz beş yaşındayım. otuz yaşıma kadar hiç öyle bir ne bir iğne korkum, ne bir hastane, ne bir hastalık, hiç öyle şeylerim yoktu yani.
Wow, okey. Geçmiş olsun ya.
Teşekkür ederim.
Benim de en büyük korkum göğüsle ilgili zaten. Eee, peki şey sormak istiyorum ya. Şunları düşünmediğin, yani bakmadın zaten değil mi? Nesne nedir falan bir şey.
Hemen söyleyeyim.
Biraz aslında düşünmeni isteyeceğim. Hiç cevap vermene gerek yok ya.
Hmm.
Şey sormak istiyorum. Bu değişim, yani bu yeni dönem, yeni normale hazırlanan şeyde insanlığa söylemek istediğin ne var? Ya abi şunu yapmayın. Abi bunu yapmayın demek istediğin bir şey var mı? Ya bu yüzden böyle oldu. Bunu yapmamamız gerekiyor diye keşfettiğin bir şey var mı?
Yani pandeminin bir yüzden olduğunu düşünmüyorum. Hani e, ama tabii onun içinden bu kadar kaosla, e, bütün dünyanın kaosla çıkmasının e, sebebi aslında insanlarda, yani bunu bir şeyden dinlemiştim. İlk başladığında, e, karantinaya ilk girdiğimizde böyle neden bize bulaşmaz dürtüsü var insanlarda yani. Bir psikolog, psikiyatristten dinlemiştim. Haberler böyle bir şey kanalında, haber kanalında. Adam şey demişti. E, herkeste bir şey sendromu var yani. Bu insanlarda var zaten. Bana bir şey olmaz. Zaten hayattaki en büyük challenge'ı bu insanoğlunun. Yani o bana bir şey olmaz duygusu o kadar yüksek ki senin aslında alive etmene de yardımcı oluyor, survive etmene. Ama yeri geliyor işte hani dünyayı mahvetmene de neden oluyor. O yani aynı kavram aslında hem seni yaşatıyor hem gelecekte öldürüyor. Yani biraz daha belki şey hani hakikaten geleceği düşünerek hareket etme. Hani tamam okey, anı yaşayın anı yaşayın da hani bir de nesil falan var ya insanların <laughs> bırakması gereken.
Öyle düşünebilirim.
İşte hani son yılların en büyük <laughs> çevre hareketlerinden de birini yaşıyoruz bir taraftan da hani ama dünyada bir o kadar aslında geriye gitti bu dönemde. O olur herhalde. Ben pandeminin yani bu yaşanılan şeyin o her neyse izole mi, işte büyük gerçeklik mi, hani dünyaya neler olabileceğinin bir ön izlemesi mi, neyse o. Onun insanlar üzerinde, bireyler üzerinde böyle hani eko, eko yaşam vesaire gibi şeylere yönelttiğini düşünüyorum. Ama zaten buna teşne olan insanlara yöneltecek. Diğer insanlaraysa daha faşist olan kitleye ise şey yaptığını düşünüyorum. Daha faşist yaptığını düşünüyorum ve hani genel bir dünya güzellik, iyilik, dostluk, bu yeni bir çağın başlangıcı, kardeşlik, el ele olacağız gibi bir kavrama inanmıyorum ben insanlar özelinde, dünya özelinde. Daha ırkçı, daha keskin. E, zaten bütün dünyanın şu anda beslendiği şey e, faşizm. Yani bütün e, dünya liderleri de hani çok garip bir şekilde hepsi sağın faşizanları şu anda. En demokrat ülkelerde bile bir şekilde onlar seçimleri kazandılar geçtiğimiz birkaç yıl içinde. O yüzden de hani daha keskin, birbirimize daha kötü bakacağımızı düşünüyorum. Yani çünkü hijyen dediğin şey aslında biraz görüntüyle de ve insanların sana hissettirdiği şeyle de alakalı ya. Hani daha fakir olan insanlara daha kötü davranacağımızı düşünüyorum ister istemez. Buna kapılacağını düşünüyorum insanlığın. İşte daha senin alt sosyo-kültürel seviyende olduğunu düşündüğün insanların virüsü taşıdığını düşüneceksin. Ki buna dair böyle nüans şeyler oldu yani hani etrafımda da e, hareketler. Ben mesela ilk şeyde daha sokağa çıkma yasakları vardı.
Şey çok garip.
Etraf bomboştu falan. Ofise arada gidip geliyordum. Ofiste bir kedimiz olduğu için. Ee, böyle Beşiktaş ışıklarda arabayla durdum. Ee, ve her yerde sokak çocukları ve baliciler falan böyle cirit atıyorlardı yani. Öyle bir manzara vardı Cihangir tarafında da. Ve Beşiktaş ışıklarda durdum. Camım da açıktı. Nefes alayım, rüzgar gelsin falan diye. Ee, bir tane şey mendil satan bir çocuk böyle arabaya doğru mendil uzatınca gayri ihtiyari camı kapattım. Ve sonra o kadar çok üzüldüm ki. Hani normal zamanda çünkü alırım o mendili ya da bir şey yaparım yani ona öyle böcek muamelesi yapmam yani. Böyle bayağı o gün bütün gün bunu düşündüm yani nasıl olacak acaba diye. Hani bir de bu duygusu olmayan insanlar zaten çokça var. Hani bu insanların bayağı yaşamasına izin verilmeyecek büyük ihtimalle gibi hissettirdi bana pandemi hep.
Çok garip işte, sosyal sosyal şeyi düşük olan insanları virüslü gibi ayıklamaya zaten geçmişte başladık.
Evet.
Şimdi daha diri ve daha gö- göreceğiz yani o şeyi.
Evet. Ya eli kolu kirli, işte üstü başı eski olan insanlara bile bir mesafemizi, yani öbür insanlarla bir adım daha yakın durabileceksek bu tip insanlarla bir iki adım daha uzak duracakmışız gibi hissediyorum ben.
Daha diri.
Bir defekt yani.
Evet, garip, garip, garip. Evet, çok iyiydi. Okey, ben son bir soru sorayım bari. Kimseye sormadığım.
Hı.
Eee, yeni normali de konuştuk aslında. Daha faşizan bir şey olacak vesaire dedin.
Hı hı.
Eee, bu sürecin bir rengi olsa hangi renk olurdu?
Hı, mavi.
Neden mavi?
Hijyen.
Wow, okey.
<laughs> Hijyen ve aslında mavi bir de kendini iyileştirme rengi.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ee, mesela hasta olan insanlara e, hastalığına göre değişebiliyor ama genelde çoğu hastalıkta mavi kullanılıyor. Her şeyini mavi yapması, kişisel bütün eşyaların mavi yapması tavsiye ediliyor ki o mavi böyle bir içten içe hani şey temizleyen ve iyileştiren bir renkmiş. O da şey.
Bir de güven duygusu veriyor. Mavi çok en güvendiğin renktir.
Hmm.
Mesela gömlek giydiğin zaman bir iş yerine gittiğinde,
Tabii daha şey presentable bir renk.
o yüzden yani böyle güveniyorsun o adama, işte bir şey oluyorsun.
Mavi. Ben saks mavisi falanlara kadar gittim yani. Sadece saks mavisi falan giydim. Ben çok çünkü renkle öyle şeyim var. Yani sonbaharda sadece turuncu giyerim falan.
<laughs> Çok güzel bir şeyleri göre. Müge, teşekkür ederim.
Rica ederim.